Yine Muğla'dayız. Muğla'dan ayrılamadık çünkü çok güzel ve özel bir sebebimiz var. Çok güzel bir ortamda değerli konuklarımızla sizlerle birlikte olacağız. Biz neden Muğla'yı terk etmedik Hakan'cığım?
Çünkü Muğla her mevsimde görülmesi gereken bir yer. Evet, her mevsimde görülmesi gereken bir yer Muğla. Dolayısıyla Muğla'dan ayrılmak mümkün değil. Biz burada hem bugün yepyeni bir belgeselin, Çakıltaşı'nın tanıtımı için birlikteyiz. Hem de elbette turizmi ve belgeseli, yani bir anlamda hayatı birleştiren TRT Turizm ve Belgesel kanalımızın yeni yayın dönemini kutlamak için burada bir aradayız. Ve elbette burada yeni yayın dönemine ilişkin TRT Turizm ve Belgesel kanalında sizleri neler bekliyor sorusuna da bir anlamda yanıt bulmuş olacaksınız, değil mi Didem?
Evet, mutlaka koordinatörümüz açıklayacak ama benim için en büyük değişiklik artık dalgalı yayın sisteminin devreden çıkıyor olması. Bunun detaylarını zaten öğreneceğiz koordinatörümüzden ama Muğla'da olduğumuz için ve az sonra derler ya hep, az sonra o Çakıltaşı özel belgeseli hep birlikte izleyeceğimiz için öncesinde bir gala kokteyl düzenlendi. Biz de buradayız ve o belgeselin içindeki yüzlerle karşılaşacağız ve sizleri buluşturacağız. Acaba belgesel çekilirken ne hissettiler? Daha önce böyle bir tecrübeleri olduğunu zannetmiyorum. Olmuş mudur sence?
Hiç zannetmiyorum.
Nerelerden gelmişler çünkü.
İşin zaten güzelliği de burada olsa gerek. Tamamen doğal oyunculuklar, doğal bir ortam ve özellikle biz Muğla Akyaka'da olduğumuz için bir anlamda kitesurf'ün de burası başkenti. Şunu da göreceğiz. Acaba başka başka ne gibi hayatlar yaşanıyor burada? Evet, birazdan bu soruların yanıtları verilecek. Sen burada kalacaksın, ben dışarı çıkacağım.
Evet. Çıkacaksın. Ben seni böyle güzel görüntülerle uğurlamak istiyorum.
Hadi bakalım.
Görüntüler girsin, sen de konuğunu ağırla.
Peki, izleyelim.
Zamanın sizin için yeniden şekillenmesine tanık olun. Her gün aynı saatte farklı bir kuşak, her kuşakta her gün farklı belgeseller. Artık 7 kat daha hızlı, 7 kat daha dinamik. TRT Belgesel, kurulduğu günden bugüne değişimin ve gelişimin öncüsü.
Evet, görüntüleri hep birlikte izledik. Belgesel yayın kuşağında neler olacak? Ama bu arada ben hemen konuklarımı almak istiyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Ay, oh, şöyle öpüşelim. Ben işte buna bayılıyorum. Lütfen yanıma gelir misiniz? Şöyle yanıma. Beyefendi lütfen buyurun. Buyurun. Merhaba efendim. Öncelikle ben sizi tanımak istiyorum.
Ben
İsminiz, soyadınız, nerede yaşarsınız?
ismim Dürdane Barza. Muğla'nın Akyaka beldesinde doğmuş büyümüş bir kişiyim.
Kameralarla daha önce karşılaşmanız var mı?
Var.
Var.
Konuk.
Aa, karşılaştınız.
<laughs> Tabii tabii ve konuk oldular.
Ha, konuk oldu, size geldiler.
Kadir Beyler tesadüfen bizim köy gibi yerleşim olduğumuz için konuk olunca onlarla karşılaştık hani.
Nasıl bulmuşlar sizi böyle?
İşte biz yol kenarındayız zaten, köy gibi oluyor. Özenmişler ineklerle, tavuklarla vesaire biz o şekilde çekildiler geldiler.
Oo, beğendim sizin orayı.
Konuk oldular bize.
Çekiyor. Konuk oldular size ama ne güzel.
Tabii. <laughs>
Onları zaten belgeselin içinde izleyici.
Tabii tabii biz de kendimiz de çok seviyoruz belgeseli. Hep izliyoruz.
Aa, ne güzel.
Hep belgesel izliyorum.
Ne?
Genellikle kendimiz yöreli olan şeyleri izlemek istiyoruz televizyonda genellikle.
Çünkü bir şekilde hayvan yetiştiriyorsunuz değil mi? Neler var, neler yapıyorsunuz?
Tabii tabii.
Günlük hayatınız nasıl geçiyor?
Günlük hayatımız çok yoğun geçiyor. Hayvanlarla, tarımla, bahçeyle kendimiz üretiyoruz. Kendimiz ürettiğimizi kendimiz doğal şeylerle yetiştiriyoruz. Her şeyi mevsimine göre zepse yetiştiriyoruz.
Galiba bu belgesel de biraz bunu anlatıyor. Yani Gökova'daki mevsimlerin değiştiği gibi mevsimlere göre insanların yaşamlarının nasıl şekil aldığı,
Tabii tabii.
Sakar'da öyle değişik bir pozisyonda ki Sakar'ın bir yüzü Ege'ye bakıyor, bir yüzü Akdeniz'e bakıyor.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Şimdi böyle olunca da acaba buradaki hayatlar nasıl?
Hı hı.
Biz merak ediyoruz. Neyi yetmiş yönetmenimiz çekmiş, belgesel haline gelmiş.
Tabii tabii.
Peki bir anınızı anlatsanıza, şimdi geldiler size, biz sizi çekeceğiz dediler. Ne hissettiniz? O çekilme anında neler yaşadınız? Hiç böyle değişik komik bir şey oldu mu?
Hiç hiç olmadı. Zaten ben yemek, ekmek yapıyordum, kahvaltı, şu bu, bahçede çalışıyorum. Dışarıda çalışan insanım devamlı. Hiç de bir şeylik çekmedim yani.
Evet, bu arada yemek yapıyorum derken sizin
Hı hı. Tabii telaş vardı.
telaş vardı.
Tabii tabii.
Onlar yediler güzel yemekleri.
<laughs>
Böyle saçlarda mı yaptınız? Susamlar mı koydunuz? Ne yaptınız?
Tabii tabii susamlarla yaptık. Hı hı, susamlı ekmek şu bu.
Susamlarla yaptınız. Çünkü sizin için susamın özelliği var, değil mi?
Tabii tabii susam çok şimdi bizim orada Gökova'da susama dönüştü. Önceden tütündün.
Hı.
Tarımda en çok susam var şimdi. Sarı susam yağlı. Hı hı.
Yağlı sarı susam.
Hı hı.
Onun için mi az önce bize kokteylde böyle
Hı hı. Tabii Gökova'nın.
sarı susam, Gökova'nın susamını verdiler.
Gökova'nın susamı. Tabii.
Birazdan da tadacağız tabii biz.
Tabii tabii.
Ağzımız tatlansa.
Ha, afiyet olsun.
Peki susamın mutlaka bir hikayesi var. Amcam, şimdi hanımlar sohbete başlayınca laf bölünmezmiş. Sen de böyle beyefendi beyefendi dinliyorsun sen.
Ama ben dinliyorum. <laughs> Ben dinliyorum.
Aa, hep mi dinliyorsun amcam?
<laughs> Ama ben anlamam yani o işten de.
Azıcık da sen konuş. Ağlarsın,
Heh,
<laughs> Ben
ağlarsın.
hanım anlıyor hepsinden.
Ağlarsın güzel.
evet hanım anlar. Yani ben inek güderim başka.
Ben karışmıyorum diyorsun hiçbir şeye.
<laughs> Ben öyle şeye karışmam.
Susam bir şey sevmiyor herhalde benim beyim de.
Oo, bak. Ha, sevmiyor mu senin bey?
Herhalde o inekleri çok sever o inek.
Ya peki ne var susam işinde? Bunun inceliği nedir?
Çok kolay, tütünden kolay. Önceden tütün işi çok zordu. O vardın Gökova'mızda. Tütüncülüğe elverişliydin. O bırakıldı. Şimdi hiç edilmiyor. Susam tütünden kolay. Kolay da.
Hanımların mı eline geçti bu kolaylık? Anlaşıldı. Beyler sadece hayvanlarla uğraşıyorlar. Susam işi hanımlara mı kaldı?
Susam işi hanımlara, en çok hanımlara yükleniyor. Sorumluluğu alıyor. Erkekler biraz geride.
Evet, değil mi? Erkekler işin keyfini sürüyor.
Onlar kolayına kaçıyor.
Ya keyfini sürüyor diyelim. Şimdi amcama ayıp olmasın.
Doğru. Tabii tabii.
<laughs> Peki biz merakla bekliyoruz. Keyifle de izleyeceğiz size gelen ve çekilen görüntüleri.
İnşallah. İnşallah. Tabii inşallah.
Sevgili seyircilerimiz, biz burada sohbeti güzel ediyoruz, hoş ediyoruz ama Hakan'ın yanında da çok değerli konuğu var. Sözü Hakan'a bırakalım.
Valimiz Sayın Fatih Şahin'le birlikteyiz. Sayın Şahin'e özellikle burada yapılmış olan bir belgesel ve akabinde yapılmakta olan, daha önce yapılmış olan filmlerin verdiği hissi, buranın tanıtılmasına yönelik etkiyi sormak istiyoruz. Efendim neler hissediyorsunuz?
Öncelikle sizi, ekibinizi Muğla'da misafir etmekten dolayı çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz.
Tabii kültüre yapılan hizmetler takdire şayan. O anlamda Çakıltaşı belgeselinin bugün gala gecesinde beraberiz. Bu anlamda da büyük mutluluk yaşıyoruz. Bizim Muğla'nın yaşam tarzını, iklimini, denizini, ormanını diğer ülke insanlarına, belki Türkiye'deki diğer vatandaşlarımıza daha iyi tanıtmış oluyorsunuz bu belgeselle. Bu bizim için de büyük bir mutluluk. Çünkü bizim hala tanıtıma bölge olarak, il olarak ihtiyacımız var. Biz yerli yabancı bugün 6 milyon turist ağırlıyoruz ama potansiyel olarak bir 6 daha ağırlayabiliriz. Bunun için muhakkak sürekli çalışmamız gerekli başlıklardan bir tanesi de tanıtım.
Rahatlıkla.
Bu anlamda bu belgesel ilimizin hem Türkiye'de hem dünyanın diğer ülkelerinde tanıtımına da büyük katkı sağlayacak. Ben özellikle bunun için de sizlere teşekkür ediyorum. Tabii bahsettiğiniz gibi bu tür belgesellerin, dizilerin ve filmlerin evet bu bölgede çekilmesi dünyada da önemli bir tanıtım aracı.
Sinema filmlerinin.
Bizim birçok potansiyelimiz var. Her türlü dizinin, filmin çekilebilmesi anlamında büyük potansiyellerimiz, güzelliklerimiz, imkanlarımız var. Bu vesileyle de tabii yapımcıları buraya davet etmekten de biz çekinmiyoruz. Büyük mutluluk duyarız.
Efendim Nicolas Cage'in son filmi şu anda gösterimde Hayalet Sürücü, hem Denizli'de hem Pamukkale'de çekildi önemli bir bölümü ve nitekim yine James Bond'un son filmi de şu anda Adana ve İstanbul'da çekimleri devam ediyor.
Evet. Evet.
Oysa burası da muhteşem bir plato bir anlamda. Peki buranın uluslararası bir film platosu haline gelmesi için bu hinterlandın acaba neler yapmak gerekiyor?
Tabii. Evet. Yani yine bu tanıtımdan geçiyor aslında. Bu bölgenin hem kendi insanımıza hem dünya insanına tanıtılması gerekir. Bizim çünkü ilimizin %70'i ormanlarla kaplı. Tabii güzelliklerimiz o kadar fazla ki bu tabii güzelliklerle, denizle iç içe olan da tarihi mekanlara sahibiz.
Hı hı.
O anlamda çok güzel bir film platosu aslında. Tabii bir film platosuna sahibiz. Bunu da yerli yabancı yapımcılara tanıtmak önemli bir görev. Tabii belki buranın, bu bölgenin bu anlamda free zone ilan edilmesi, yani film çekenler, yapımcılar için vergiden muaf bölge ilan edilmesi Muğla'nın, bunun için tabii çok cazip, bütün dünyanın ilgisini bu bölgeye çekmesi gereken önemli bir başlık diyebilirim.
Vergiden muaf bir bölge. Hı hı. Cennet haline getirir değil mi? Şimdi dondurmam kaymak bir anlamda Muğla için ve bölge için bir milat olmuştu.
Hı hı.
Hem bu şivenin de ağzında çok sevdirilmesi anlamında, ardından en yakın Entelköy Efeköy'e karşı var değil mi?
Evet. Efeköy. Evet. Evet.
Peki sinemayı bir tarafa bırakırsak Turizm Belgesel kanalının bir ferdi olarak bu soruyu sormak istiyorum. Belgeselle ilişkiniz nasıl Sayın Valim?
Belgesel hem dinlendiriyor beni. Bizim çok farklı, çok yoğun işlerimiz var. İş yoğunluğumuz çok fazla.
Belgesel beni alıp farklı dünyalara götürüyor ve bir anlamda kilometreyi <laughs> sıfırlamış oluyoruz. Hem de bilen güçlüdür diye çok güzel bir söz var. Bilgi dağarcığımızı da olması gerektiği gibi her gün arttırmış oluyoruz. Benim için bu anlamda kanalı seyretmek büyük fayda getiriyor, büyük bir zevk.
Peki efendim, Çakıltaşı belgeseli bölgeye göre hayırlı olsun. Bizlere ev sahipliği yaptınız. Sizin himayelerinizde de bu kokteyli ve galayı gerçekleştiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz size de tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve sevgili seyirciler, tekrar kokteyl alanının içindeyiz. Sevgili Didem Tolunay ile birlikteyiz.
Evet, yanımda belgeselde yer almış bir başka teyzemle amcam var.
Evet.
Teyzem, bir tanıtır mısın kendini?
Ben Sabiha Köroğlu.
Hı.
Muğla Kavaklıdere'de oturuyorum.
Hı. Yani yaylada mı oturuyorsun?
Yazın yaylada oturuyoruz, kışın Kavaklıdere'de oturuyoruz.
Köyde oturuyor.
Kalk.
Evet.
Peki amcam, sen beni bir tanıyayım.
Evet. Evet, Mustafa Köroğlu, Kavaklıdere Kazası, Muğla.
Ha. Ha. Amcam, sizin nasıl oldu bu belgeselde yer almanız? Ne yaptılar? Gelip nasıl buldular sizi?
Evet, yaylıdaydık.
Ha yani. Ha.
Yaylada darı dövüyoruz. Börülcelerimizi dövüyoruz.
Ne oldu? Ha.
Merkeble deremizden su getiriyoruz.
Aman o zaman buldular sizi, denk geldiler.
<laughs> Ha, merkebin adı Sultan de sordular. Neydi bunun adı de ya? Ben dedim <laughs> Sultan dedi. Vay amca dedi. Ay, maşallah dedi.
Bak sen, demek ki bir merkebi beğendiler, ismi Sultan diye her şey böyle başladı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Evet.
Ay şimdi belgeselden sonra meşhur da olacaksın. Ne olacak? Ne yapacaksın artık?
Ne yapayım?
Ne bilmem valla. Ne yaparsın artık, belgeselde oynayan sensin.
Ne sorarlarsa cevaplandırırım.
Ha, iyi edersin, iyi edersin. Peki ne yaptılar belgeselde? Senin evi mi çektiler, tarlayı mı çektiler? Nereye çektiler, ne yaptılar?
Ben sularımız gelmiyordu. Dere suyu gitmişti.
Hı?
3-4 tane insan geliyor erkeklerden. Ya duygum olmasa korkardım yani. <laughs> Yalnız yani.
Hı?
Biraz duygum vardı onların geleceğini ama akşam yakın gelmezler herhalde dedim. Son geldiler yakınlarla, teyze kolay gelsin dediler. Sağ olun, hoş geldiniz dedim ben.
Hı?
Siz nereden gelip nereye gidiyorsunuz dedim. Biz sizi geldik dediler.
Aa, böyle çat kapı geldiler.
Ben deri dedim, evden biraz ileride su dolduruyordum derden.
Hı.
Ben doldurup çektiler herhalde orada.
Yardım ettiler değil mi?
Evet.
Geldiler, yardım ettiler.
O da döndük evi geldik. Evde geldik. 3 tane misafir var. Çiğdem Hanım var. <laughs> Kadir Bey var.
Ama bir geldin ki ev misafir dolu.
Birkaç tane. Ha.
Onu ne kadar sürdü? Peki bu çekimler, onların sende misafirliği ne kadar sürdü?
Müdür Bey'le var. Aşağı yukarı 20 dakika sürdüm, bilmem hoşbeş ederken.
Ay 20 dakika. 20.
Bilmiyorum, ben onu karar almadım. İşte soru
Pekala.
Yarım saat sürüyor.
sordular.
Ha, yarım saat sürdü.
Yarım saat sürmüş.
Peki sen memnun musun bir belgeselde böyle oynamaktan, yer almaktan diyelim. Oynamak demeyelim de yer almak diyelim. Memnun musun?
Evet, memnunum de.
Ha, memnunum, memnunum.
Memnun.
Kulaklar duymuyor.
Kulak duymaz orada.
Olsun olsun, biz anlaştık, anlaştık. Acaba bağıralım bakalım Hakan bizi duyuyor mu?
Evet. Evet.
Dur, gayet rahat.
Bakalım yanında konuğu kim?
Sizi gayet rahat duyuyoruz ve şu anda burada işte o bahsettiğimiz bir anlamda bu gecenin isimlerinden birini de veren Çakıltaşı belgeselinin yönetmeni sevgili Kadir Özdemir yer alıyor. Kadir Bey merhaba diyelim öncelikle ve biraz önce konuşurken belgesel dediniz ama aktüel belgesel dediniz değil mi?
Merhabalar.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Nedir aktüel belgesel? Ben belgesel kanalında çalışıyorum ama ben de o konuyu biraz daha derinlemesine öğreneyim sizden.
Evet, program biraz daha dinamik yapıya sahip. Belli bir hatları işlemiyor. Biraz daha canlı geçişleri var. Yani bir konuyu programın içerisinde mevsimleri ağırlıklı işliyoruz, iklimleri işliyoruz. İklimleri işlerken sadece o mevsimi, iklimi anlatmıyoruz. Onun içerisindeki hayatı da anlatmaya başlıyoruz.
Bir yöreyi etkileyen mevsimler mi diyorsunuz? Hı hı.
Farklı yöreleri etkileyen farklı mevsimler bunlar.
Hı hı.
Yani Türkiye çok ilginç tabii, hepimizin bildiği şeylerdir bunlar. Bizde hemen hemen her yörede farklı bir rüzgar var, farklı bir yağış şekli var ama bu yağış şekillerinin, bu rüzgarlarına farklı isimleri var.
Hı hı. Tabii.
Bu bölgedeki rüzgara Deli Mehmet ismi veriliyor.
Hı hı. Deli Mehmet.
Rüzgar sabit bir yerde kalmıyor, birden harekete geçiriyor, birden durmakta. İster istemez de yöre insanı buradaki rüzgara daha farklı bir isim veriyor. Başka bir bölgede daha da farklı bir isim alıyor. Bu yüzden de aktüel belgesel ismini vermeyi daha uygun buluyoruz biz.
Peki belgeselimizin genel olarak anlattığını söylediniz. Arkamızda bir dağ var.
Evet.
Bu dağın iki yakası da mı anlatılıyor belgeselde? Çünkü iki yakasında iki ayrı yaşam olduğunu söylemişlerdi bana.
Aslında bu dağın iki yakasından ziyade Kuzey Ege'den doğru geldiğimizde Sakar Dağı'nla karşılaşıyorsunuz ve birden aşağıya doğru bir iniş var ve Akdeniz karşınızda.
Hı hı. Evet.
Yani bambaşka.
Yani bir yanı Ege, bir yanı Akdeniz.
Tabii tabii, yani Akdeniz ve Ege anlamına geliyor bu Sakar Dağı. Yani sadece panoramik bir özelliği yok, aynı zamanda iklimsel bir özelliği var ve yöre insanına göre de ayrı da bir işlevi var. Çünkü buradaki filmde de izleyebileceğiz, takip edebileceğiz. Çünkü bu yöredeki insanlar bu biçimle beraber farklılaşıyor. Yani Gökova'nın içerisindeki üretim ilişkileri, tarım, hayvancılık biraz daha farklı ama yukarı taraflarda biraz daha farklı.
Hı.
Peki şimdi Didem'le başta kendi aramızda konuşuyorduk. Bunun için mesela oyunculuklar isteniyor elbette, değil mi yöre insanlar? Aslında kendi hayatlarını oynuyorlar belki bir anlamda ama şu anda konuşuyorlar içeride. O zor oluyor mu mesela insanların kamerayla çoğunun ilk tanışması?
Tabii drama karakterini çıkartmıyoruz ortaya ama sabahleyin başlıyoruz çekimlere.
Hı hı.
Akşama kadar o hayatları sıra sıra takip ederek devam ediyoruz. Aslında zor değil çünkü büyük bir alışkanlık oluşuyor. Birkaç günlük bir çekimi bir ailede veya bir çevrede yaşayan insanın üzerine devam ettirdiğimizde gittikçe büyük bir alışma içerisinde oluyor.
Ha, tabii belli bir kesim olunca, belli bir aile olunca siz de o ailenin bir anlamda yaşamının içine entegre olmuş oluyorsunuz.
Tabii tabii, yani evet, ailenin ferdi gibi olup onlarla beraber yaşamaya, onlarla beraber kalkmaya ve onlarla beraber uyumaya başlıyoruz.
Onlarla birlikte yaşamaya başlıyorsunuz. Neleri unuttuğunuzu, neleri özlediğinizi hatırladınız mı siz bu belgeseli yaparken? Belki de daha sade, daha doğal bir yaşam.
Evet. Evet, yani işte o da programımızın içerisindeki bizim ağırlıkla anlatmak istediğimizdi. Çünkü hep bir alternatif yaşamlar, işte emeklilikte sakin yerlere gitme, tarımla uğraşma, doğayla baş başa kalma.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey var, özlemden ziyade bir kaygı. Yani bir müddet sonra da şunu fark etmeye başladık. Biz o yöreye gittiğimizde belki de o yöreyi bozacağız, o yöreyi değiştireceğiz.
Hı hı.
Çünkü buradaki ilişkilerde yüzyıllardan beri devam eden aynı alışkanlıklar var. Programda yansıtmaya çaba harcadık. O alışkanlıklar belki 300-400 yıldan beri değişmemiş.
Hı hı.
Aynı şekilde kalmış. Ama bizler belki dışarıdan oraya dahil olduğumuzda ev şekillerimiz farklılaşabiliyor.
Doğal olarak değişecek, doğallık bozulacak mı bir anlamda?
Tabii tabii, tabii tabii. Yani belki de hani iddia olarak çıkamam ama sonuçta biraz daha bir kıyı kentine yerleşip de bir ev alıp da 7 metrelik böyle duvarların oluşması herhalde hoş olmasa gerek.
Hı hı.
Oradaki yöre insanların da tabii bakışında ister istemez bir zıtlaşma ortaya çıkıp kendinden kabul etmeme gibi bir biçim ortaya çıkıyor.
Müzik olarak yeniden üretilmiş bir müzik mi kullandınız? Ne yaptınız?
Şöyle ki müzik için program doğayı, ormanları, otları, kuşları, böcekleri anlattığı için ben uzun yıllar Almanya'da kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Tanıştığım bir topluluk var, Faun topluluğu diye.
Hı.
Almanya'da
Fauna. Onu mu anlatıyor? Fauna.
faunayı anlatmaktan ziyade eski doğa toplumlarının içerisindeki tatlı cümlelerle beraber müziklerini oluşturuyor ama program aynı zamanda bizler için de bir şarkı hediye edildi.
Hı hı. Hı.
Yine programın içerisinde var. Özellikle de o yüzden Faun topluluğunun bizim müziklerimizi oluşturmasını, bizle beraber çalışmasını daha da uygun gördük ve program müzikleri de bu şekilde ortaya çıktı.
Peki. Hayırlı olsun diyoruz. Büyük bir keyifle izleyeceğiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bakalım neler izleyeceğiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
TRT Belgesel zamanı yeniden biçimlendiriyor. Değişime hazır olun. Artık daha hızlı, artık daha dinamik. TRT Belgesel, değişimin ve gelişimin öncüsü.
Evet. Ve tekrar havuz başındaki alanımızdayız. Özellikle havuz başındayız çünkü gördüğünüz manzara muhteşem ve her mevsim güzel. Ve yanımda TRT Turizm Belgesel Kanal Koordinatörümüz Sayın Hüdayi Yılmazkan var. Biz bu ailenin fertleri olarak Sayın Yılmazkan, bugünle birlikte yepyeni bir yayın dönemine geçmenin heyecanı ve kıvancı içindeyiz. Bu yayın döneminde sadık izleyicimizi ne bekliyor?
Sadık izleyicimizi şu bekliyor. Çakıltaşı bir örnekti. Muğla yöresinde farklı hayatları irdeledi. Ama bu bizim sadece bir programımız.
Hı hı.
Yeni yayın döneminde dalgalı yayını devam ettiriyoruz. Ancak program tekrarını kaldırıyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. Her gün yeni belgeseller, yeni belgeseller, yeni belgeseller. Bu şu demek, haftada yaklaşık 120, ayda 500 civarında yeni belgesel demek. 500 yeni belgeseli yayınlayabilecek, bunu sürekli devam ettirebilecek ancak TRT'nin gücü olabilirdi.
Her baba yiğidin harcı değil deyimi buraya tam oturuyor.
Evet, evet. Yani dünya çapında herkes, her baba yiğidin harcı değil sizin ifadenizde.
Gerçekten öyle. Peki biz hangi mesela daha önce bizim kuşaklarımız vardı. Renklere göre kuşaklar vardı. Ne tarz belgeseller izleyeceğiz?
Yine kuşaklarımız var.
Hı hı.
Bizim kuşaklarımız hayatı simgeliyordu zaten.
Hı hı.
Örneğin yeşil kuşakta doğa ve çevre, mor kuşakta toplum ve portre, kırmızı kuşakta spor, bilim, araştırma.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yine devam ediyor. Ama program tekrarından vazgeçiyoruz. Biz bir hafta boyunca birer saat kaydırarak tekrar ediyor idik. 2,5 yılda yayına başlayalıdan beri 2,5 yılda birikimimizi oluşturduk. Yeni belgeseller hem kurum içine hem kurum dışına ürettirdik.
Hı hı.
Ayrıca sınırlı da olsa diğer yayın kuruluşlarından belgeseller satın aldık. Örneğin buradan müjdesini verebilirim. Türkiye'nin belgeselle tanıştığı Kaptan Kusto belgeselinin son versiyonunu önümüzdeki yayın döneminde seyircimizle buluşturacağız.
Aa, bu büyük bir sürpriz. Gerçekten bizi belgeselle tanıştıran isim bu.
Evet, evet. Türk seyircisi Kaptan Kusto ile tanımıştı belgeseli.
Evet.
Onun tekrar telifini aldık. Yine seyircimizle buluşturacağız. Bunun yanı sıra işte Çakıltaşı örneğinde olduğu gibi birçok sayısı yüzü geçen kurum dışı, sayısı yüzü geçen kurum içi üretimle de yeni belgesellerle güncelleyerek, yeni bakış açıları geliştirerek, yeni bir sektör oluşturarak, bu da iddiamız arasında. Ayrıca biliyorsunuz diğer ülkelerle, 17 ülkeyle işbirliğimiz devam ediyor. Onların belgeselleriyle ekranı zenginleştirerek izleyicimize belgesel izletme tadını Artıracağız.
Artıracağız. Sevgili Didem de geliyor olmalı. Şu anda ulaşıyor buraya. Biz aynı zamanda tabii ki her zaman olduğu gibi turizm belgesel kanalı olarak turizmle ilgili memleketin dört bir yanını tanıtmaya da devam edeceğiz, değil mi efendim?
Tabii ki devam edeceğiz. Bizim zaten iddiamız özel bir turizm programı yapmamıza gerek yok bizim.
Evet.
Çünkü belgesellerimiz, turizmin nedenleri nedir?
Evet.
İşte coğrafi güzelliklerdir. Türkiye'de çokça var. Bunların yüzlerce belgeseli var.
Evet.
Kültürdür. Bundan da bizde çokça var ve çokça da belgeselimiz var. Bilimdir. Bunun belgeselini yapacağız. Kültürdür, bunun belgeseli. Yani belgeselini yaptığımız zaman zaten turizmin içinde.
Evet.
Yani belgesel kendisi bir turizm öğesi.
Evet. Ve yayın akışımıza göre süremizin sonuna gelmişiz. Yönetmenimizin uyarısı. Biz izleyicimizi yayın akışındaki kalan programlarla baş başa bırakalım diyor. Teşekkür ederim, tebrik ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili Didem.
O kadar güzel bir atmosfer ki sadece yazın değil, mevsimde değil, 12 ay gelip görebileceğimiz noktalardan birinden bu akşam sizlere Allah'a ısmarladık diyoruz.
Değil mi?
Muğla'dan sevgiler, saygılarla hoşça kalın.
Unutmayın, hayat belgeseldir. Hoşça kalın.